Keşfedilmemiş diyarlara ve bilinmeyen tehlikeler.
Korkusuzca cesaret ederim.
Ve hiç duraksamadan sürmek. Para için mi, amaç için mi? Sonuna kadar mücadele ederim.
Hadi bakalım.
Kızıştırıyoruz.
Senin ışığın tamamen bana ait.
Saldırıya geçmek üzere.
Kalkan kırıcı silahımız şu an aktifleşiyor. Herkesin atış hattından çekilmesi gerekiyor. Alan temiz.
Kuşatma kulesi geliyor.
Karşı taraf silahlanmış durumda Gates.
Seni yakalamaya geliyorum.
Yukarıdan kötüleri silmek.
Sıra bende.
Büyük bir fırtınaya dönüşüyorum.
Ben bir gardiyanım ve bu benim ettiğim yemindir.